Sühen sazı, gülistanı nezaket, nihali goncası, bağı zerafet. Söyledikçe sergüzeşt, verir bezme letafet. Dinle imdi bende-i acizden bir hikayat. Efendim, isim isme, kisip kispe, semt semte benzer. Yalan gerçek bilinir, hakikat mutlaka ortaya çıkar. İşte geçen zamanların içinde bir mevzu var ki bu mevzuda bir kasabada başımıza gelmekteymiş. Bu kasaba kurnaz mı kurnaz bir kasabaymış. Kasabada herkes kurnazmış ama o kurnazların bir tane başı varmış ki sabahın esselatında kasabanın meydanındaki ağacın oraya gelir ve gelen geçen yolcudan biraz paralar tırtıklamaya çalışır imiş. Efendim, bu öyle kurnaz bir adammış ki herkesten bir lira, iki lira, üç lira, beş lira derken kesesini doldurur ve akşam evine rahat rahat gidermiş. Şimdi o ağacın altında bekleye dursun. Bakalım ağacın altına kendi kendine neler konuşmaktaymış, biraz ona kulak verelim. Bak gari, bak gari, ne gelen var ne giden. Ama ben burada bekleyeceğim. Kimseleri buraya sokmayacağım. O, o yolcular gelecek, bana paraları veriverecek, veriverecek. <laughs> Ana, ana, dur ki, dur dur. Ha, ha geliyor, bak bir süvari geliyor. Ana ileride vay vay vay, tozu da dumanı da kalkmış beyzadem. Ay sana kurban olayım. Geliyor geliyor, aman ben burada hazır durayım da başkasını görmesin, beni görsün.
Ve o tozu dumana katan süvari atıyla beraber oraya doğru gelmekteymiş. Lakadak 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 lakadak. Bu süvari öyle bir süvariymiş ki efendim, aynı zamanda hızlı ve uzun yolu olduğu anlaşılmaktaymış. Süvari hızlıca gelmiş, gelmiş, gelmiş ve demiş, hayvanını şöyle bir şaha kaldırmış ve bizim köylünün önünde durmuş. Bizim köylü öyle güçlü, kuvvetli, dehşetli süvari görünce, "Ah süvarim, hoş geldin gari, hoş geldin, elini ayağını öpeyim, ne bu, ne bu böyle bir şeyle geldin, hınçla geldin buraya, hoş geldin, nasılsın, iyi misin? Bak gari atı, atın da terlemiş, ah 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 benim süvarime bak." Deyince süvari şöyle bir ee, ağacın altındaki kurnazı şöylece bir süzmüş. Ve demiş ki, "Selamun aleyküm." Aleyküm selam, aleyküm selam. Ne yapıyorsun? Nereden gelip nereye geliveriyorsun? Nereden geldim? Şehirden geldim, buradan yolum uzun. Bana yardımcı olur musun? Sana yardımcı olmayayım mı? Ben sana buraya yardımcı olmaya geldim ya. Hmm, o zaman yolum uzun. Tavuklarım var. Tavuklarım yem ister. Hayvanım var görüyorsun. Atım da yem ister. Bana da yiyecek bir şeyler bulur musun? Bulmam mı? Sen sorduğuna bak. Bak şimdi. Bulmam e, hemen bulurum ben. İstediğin neyi istiyorsan bulup getiririm. Peki o zaman deyip üç kese altın atmış. Bizim kurnaz onları nasıl tutacağını şaşırmış. Bir tanesini elinle tutmuş, ötekisini ayağınla tutmuş, diğerini de ağzıyla tutmuş, böylece durmuş. Onu oradan atmış bu eline, ağzındakini de buraya indirdikten sonra ben hemen şimdi gidiveriyorum. Hemen ileriden ne istersen. Üçünüzde de e, e, aciz, aciz değil mi? Evet demiş. Üçümüzün de karnı doyması gerekiyor. Hemen ben gidip geliyorum. Hemen alıp gelivereceğim ne istiyorsan demiş. Ve bizim kurnaz çıkmış dışarıya.
Gel gelelim biraz sonra bizim kurnaz köylü elinde bir karpuzla gelmiş ve süvarinin yanına durmuş. Bak gari bak, şansın var şansın. Gördün mü? Gördün mü? He? Bak uzun zamandır değil ama sana neler buldum neler. Ha? Yiyecek mi bunu, yiyecek mi? <laughs> Deyince süvari şöyle bir bakmış. Bu ne ya? Demiş. Karpuz karpuz ne olacak? Hmm. Sen gördün mü böyle güzel karpuz? İçi de var ya, içi de kan kırmızı kan. Süvari iyi de ben ayrı yemek yiyeceğim. Tavuklar ayrı yemek yiyecek. Ah e, bu doğru atım ayrı yemek yiyecek. Bu, biz, biz bu karpuzla ne yapacağız deyince. Amen, düşündüğün şeye bak. Olur mu? Dinle bak. Dinle bak, ben ne kadar zeki bir adamım. Bunu böyle dap diye kırarsın, içindekileri kendin yesin. Tamam mı? Kendin yesin. Ondan sonra bunun çekirdekleri var ya, çekirdekleri. Hı. Onu tavukluğa verirsin. Tavukluğa yer. Ondan sonra bunun kabukları kalır ya. Ah, o kabukları da bu hayvana yedirirsin. Nasıl ama? Nasıl? Böyle deyince süvari gülmeye başlamış. <laughs> Ee, onun öyle gevrek gevrek güldüğünü gören bizim kurnaz köylü de gülmeye başlamış. Ay dur dur be! Dur öleceğim gülmekten, dur altıma edeceğim. <laughs> Ay, ay Allah'ım ya. Ay ne saf bir köy şey süvariymiş bu da. Adamı kandırıyorum, adam gülmekten bayılacak neredeyse. Ah! <laughs> Gördün mü bak? Karpuz ne kadar güzelmiş değil mi? Hı? Süvari böyle yaptıktan sonra tekrar bizim şeye ciddi ciddi bakmış. Gülerken ah ha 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 diye gülerken birden ciddileşmiş. Bu sefer bizim köylü de, köylü de şey yapmış, e, korkmaya başlamış. Süvari hemen oradan tüfekliğinden tüfeğini çıkartmış. Bizim köylü, ne oluyor be? Ne yapacaksın sen şimdi bana böyle? Korkutma beni. Vallahi yapma şimdi. Demin gülmekten altıma edecektim. Şimdi korkudan altıma edivereceğim. Gerçekten bir. Aa ya ne yapıyorsun sen? Süvari Çıkartmış şeyi, tüfeğini bizim kurnaz köylüye doğrultmuş, kuf, namluyu doğrultup kurşunu da ağzına vermiş ve ve bizim köylü ne olacağını bilememiş. Süvari yat demiş, biz, bizim köylü yatmış. Kalk demiş, bizim köylü kalkmış. Yat, yatmış, kalk, kalkmış. Ne yapıyorsun? Rezil ediverdin beni burada ya. Hay Allah'ım ya, yat kalk, ben askerde miyim? Süvari daha sonra tüfeği tüfek diye koyup bu sefer de ellerini yukarı kaldırıp dua etmeye başlamış. Köylü korka korka, sen neden dua ediyorsun? He? Şş, şş, bak değil, ne dua ediyorsun sen? Allah Allah, adam bir tuhaf çıktı, dua ediveriyor ya. Süvari, bir kendim için bir de senin için dua ediyorum demiş. Ne oldu, niye ben, ben ne yaptım da bana dua ediyorsun? Ben günahım günahım yok, ben tertemiz adamım. Söyle bakayım, kendin için nasıl, ne duası ediyorsun? Süvari, dinle o zaman demiş. Yüce Rabbim, sen çıktığım bu hac yolunda kendi dinimden, kendi dilimden, insanların kötülükleri yüzünden yüreğimdeki inancı söndürme. Amin, amin. Bu da senin için ettiğim dua. E de bakayım, duyuvereyim ben onu. Nasıl bir duamış o? Allah'ım, güneş kadar altın, dünya kadar gümüş, şu kadar çıkarları için sen şu aciz kullarını hak yolundan döndürme deyip deh etmiş atını, uzaklaşıp gitmeye başlamış. Bizim köylü de süvarinin arkasından baka kalmış. İşte böyle. Yüce Rabbim ufacık kurnazlıklar, ufacık çıkarlar yüzünden aciz kullarını hak yolundan döndürmesin. Ve yüreğimizdeki inancı hiç ama hiç söndürmesin. İşte böyle efendim. Raviyanı ahbar, nakilanı asar ve muhaddisanı rüzgar şöyle buyurmuş ve rivayet etmiş. İsim isme, kisip kispe, semt semte benzer derler. Siz siz olun, hiçbir zaman hak yolundan dönmeyin. Bu güzel Ramazan akşamında sofranız bereketli, yüreğiniz şen ola. Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola.